İnsanların mizah yapabildiğini biliyor muydunuz? Şimdi öğrendiniz.
Zoom yapıyorum kanka sana.
Peki mizah ne demek?
Sensin o kardeşim.
Aslında ben de bilmiyorum. Galiba araştırmam lazım. Mizah, belirli bilişsel deneyimlerin kahkahaya kışkırtması ve eğlence sağlaması eğilimi.
Falan filan dersin.
Bu tanımı çoğumuzun bilmediğine eminim.
Falan filan dersin çaycı.
Aslında
Salak mıyım dedim ben. Sen, sen, sen dedim salak mı görüyorsun? Türk'üm ben.
dikkat! Bu bir yatırım tavsiyesi değildir kardeşim. Şimdi çok ufak bir araya giriyorum, tamam mı? Ee... Saç dursana abi. Aynen. Geçen arkadaşım bana diyor ki abi diyor senin diyor abone sayın diyor otuz bir diyor. O yüzden abone olmadım diyor. otuz iki olmasın diyor. Yarın bir gün bu kanal değerlenirse ne yapacaksın? Size ben yatırım tavsiyesi veriyorum ama değil bu, tamam mı? Diyeceksin diyeceksin ki mesela ileride bu kanal değerlenecek. Abi diyeceksin ben diyeceksin seni beş yıldır takip ediyorum. Oradan anladın mı? Bunları her şeyi biz mi söyleyelim kardeşim? Az önceki mizah kavramı kesinlikle günümüzdeki insanların yaptığı mizaha uymadı. Ben de bunu düşünmeye karar verdim ve mizah her türlü kullanabiliriz ama burada yani aldım mizah farklı şekilde yedirdin değil mi kardeşim?
Şimdi insanlar her türlü düşünmem lazım. Gereken insanlara anlatmam ben bu
Şak etti böyle bir tane her şeyi tamam güzel mizah. Ne yapayım? İnsanların yavaş yavaş mizahtan uzaklaştığını fark ettim. İşin garip yanı herkes bunlara gülüyordu. İnsanlar birkaç basit kelimeye bile gülüyordu. Artık insanların şaka yapması için beynine ihtiyacı yoktu. Şimdi beynimizi kullanmadan nasıl mizah yapabileceğimizi göstereceğim. Şimdi ilk olarak kardeşim S C, Cu, ne yapayım, Bane, otuz bir, Aykut Elmas, Kuzey Tekinoğlu, Rakun, Daner, Cinox, Dolunay Ören, Sinan Engin.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Bunların hepsini taklit ederek insanları güldürebilirsiniz ama mizah seviyenizi arttıramazsınız. Bu sayede beyninizi kullanmadan mizah yapmış olursunuz kardeşim.